Evet arkadaşlar merhaba. Bugün hızlı çalışan insanlara tepki vereceğiz. Hani böyle bir işi yaparsın ama böyle bir üst level yaparsın ya. Onun da bir üst leveli vardır hani. Hızlı yapmak ve seri ve güzel yapmak. İşte öyle deliler gibi çalışan insanların videolarına bakacağız. Tepki vereceğiz. Bayağı efsaneler. Bir de rahatlatıcı video niteliğinde aslında. Yani çifte bir combo yapıyoruz. Ben bu videoyu izleyerek mesela rahatlayacağım. Çünkü stresli bir video daha çektim bundan önce. İzlemişsinizdir belki, çıldırmalık bir oyun. He. Ondan sonra beynimi bir boşaltmam lazım. Relax lazım. Anladınız mı? O yüzden bunu izliyoruz. Hadi başlayalım. Evet. Mesela burada bir cam silen adam var. Oo! Amcaya bak nasıl siliyor öyle camı. Abi adam bildiğin dans ediyor. O kadar estetik gözüküyor ki. Bu adam ne yapıyor? Abi ben bu adamdan pizza yemek isterdim. Baksana pizza hazırlıyor veya başka bir şey. Şuna bak, adam şov yapıyor bildiğin şeylerle lan. Normal speed'im bu bilmiyorum ama adam uçmuş harbi. Helal olsun. Kazık çakma ekip bu da. Bu ekibin bir üyesi olmak isterdim. Lakır lakır vururduk. Bu ne yapıyor? Oo. Bu da mektupçu. Hepsini doğru sıraladığına emin. Evet. Lakır lakır hepsini koyuyor. Bu da tabak diziyor. Abi işte böyle çalışmak lazım, anladınız mı? Böyle çalıştığınızda daha güzel. Baba havada tutuyor köfteleri möfteleri. Tantuni mi hazırlıyorsun? Ne yapıyorsun? Türk müsün usta? Oo, bu da pizza kesici. Vay reis. Ne adamı 10 dakikada bir mi çağırıyorlar? Gel kes şunları diye adam kesiyor 3 saniyede, sonra gidiyor oturuyor. Bu da çılgın bir karpuz kesen adam. Bak bak nasıl sayıyor oğlum. Şu parayı yani sayarken insan çıldırır. Baba baba nasıl şeyliyor abi, kusursuz bantlıyor yalnız, efsane. Bu arkadaşımız da süper bir saç kesiyor. Sen ne yapıyorsun? Oo, bütün alışveriş arabalarını indiriyor. Reis'e bak. <laughs> Adam süper kayıyor ama. Selamlar. Sen ne yapıyorsun? Oo, bu da pizza yapıyor. Hamur. Pizza hamuru. Çevir bakayım. Bunlar ünlü zaten. Oha! Oha, çocuğa bak. Çocuğa bak, pizzacının çocuğu. Ben hayran kaldım çocuğa. Aa, bu da Luna Park'ı çeviriyor. Adamın yalnız çok estetik bir vücudu var, fark ettiniz mi? Aa, bu da çimleri şey yapıyor. Bunu izlemişsinizdir ama çok iyi bu. Bu herif çok iyi. Bayılıyorum bu herife. Arkadakiler bak makinayla bir saatte geliyor. Bu lakır lakır. Fık fık diye indiriyor. Sen ne yapıyorsun reis? Bak bak pankek yapıyor. Evet pankek. Hepsini dizdi lakır lakır. Şimdi hepsini takır takır çeviriyor. Nereden öğrendiniz bunları ha? O bu da pamuk şeker yapıyor. Bu işin havasında tamamen. Helal olsun. Ama pamuk şeker easy, o kadar zor değil. Yani zor da olabilir, bilmiyorum. Ama helal olsun. Alkış. Güzeldi güzeldi, hadi devam edelim. O arkadaş varil fırlattı. Varili tuttu. Yalnız varili böyle ya bir an bana varilin böyle gitmesi normal geldi abi, şuna bak. Varil profesyonelleri tebrik ettim.
Wow. Wow, Reizi'yi atıyorsun vallahi. Hani oynayasım geldi. Bildiğin oyuncakmış gibi ya. Helal olsun. Ki varilci de 10 yıl çalışınca böyle oluyor herhalde. Varil level 99. Tuttu, helal olsun. Alkış. Burada da bir Türk tüpçü arkadaşımız var. Baba tüpleri çevirerek atıyor. Kesin Türk. Kesin işin coolluğunda. %100 Türk bak. Çevirerek tüp atıyor. Daha ne olsun. Helal. Adı da Mustafa falandır. Sana kolay gelsin. Oo, bu da Formula 1. Oo, bunların zaten olayı hızlı olmak ki araba. O abi direkt. Direkt indirdiler. Bunların olayı zaten hızlı olmak ki araba şey kaybetmesin. Odun kesiyorlar bunlar da. Helal. Ne güzel kesiyor koca odunu. Bak hep klasik vuruşlar böyle. O odunu çiçek yaptı şu anda. Ne seviyor sevmiyor mu yapıyorsun oduna, ne yapıyorsun? Ama güzel. Alkış. Dağıt bakayım şimdi onları. Dağıt şimdi. Bak. Bak paket halinde koydu buraya. Vay be. O ne yapıyor? O bu da tırmanma. Yukarı tırmanma. Abi adamlar koşuyormuş gibi yukarı tırmanıyorlar. Sanki yürüyor. Manyağa bak. Yürüyormuş gibi aynı. Alkışlıyoruz, alkışlıyoruz. Sadece alkışlıyoruz. Yani böyle şeyler uğraşılınca, emek verince oluyor arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Bak koşarak aşağı iniyor adamlar bildiğin. Aa, sağdaki çok hızlı iniyor yalnız, yetişti gibi. Soldaki kazandı ama soldaki kazandı, evet. Evet, soldakini asla geçemez. Bu ne yapıyor? O okka. Okka atıyor. Bak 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 bak. Bu da Türk. Bu da Türk. Bak bak nasıl fırlatıyor bak. Bak. Kardeş adam ya adam. Adı da Ahmet amca kesin. Veya Mustafa abi de olabilir. O tip var yani. Bak bak nasıl okkaları fırlatıyor bak. Löpür löpür löpür. Zaten klasik olarak bunu yapanlar genelde hızlı çalışıyor. Bak bu da domates. Ya ben böyle domates kesini ilk defa görüyorum hayatımda. Bence düzgün kesemiyor. Bence kesemiyor yani. Rastgele kesiyor bence ama helal olsun. Patır patır. Abi şu parmağın kopar. Biraz yavaş ol ama eldiven giymiş, sıkıntı yok. Onu fark ettim şimdi. Yavaş ol biraz. Öyle domates mi kesilir? Kim yiyecek o kadar domatesi? Mantık değil mi yani, kim yiyecek? Helal olsun ben. Niye bu kadar uğraşıyorsun? Makineler var. <laughs> Yenice. Oha! Ne biçim açtı hepsini gördünüz mü? Bak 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 bak. Bildiğin bunu böyle açmak bir sanat arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Kum fırlatıyor. Bak kumu havada yakalıyor ve yana fırlatıyor. Oha! Yani bir takım çalışması görüyoruz burada. Tebrik ediyorum. Kumu havada tutup yakalamak. Ve arkadaki adam da aynısını yapıyor. Bu da ananası kafasını karate vuruşuyla kesiyor bak. <laughs> Kufucu. Karate vuruşu. İndiriyor ananasa. İndir oğlum. İndir oğlum ananasa. Vur. Vur ana. Aa, şimdi doğuruyor. Bu amca yaşının gereğiyle bir ananas profesyonel olarak kendini geliştirmiş galiba. Hem karate vuruşuyla ananası kafasını koparıyor hem de bıçakla çılgınlar gibi doğuruyor. Bak satırla doğuruyor bir de. Amca o bir ananas. Ona iyi davran.
Amcaya helal olsun be. İşte siz de bu amcanın yaşına gelirseniz böyle ananas kesebilirsiniz. Eğer isterseniz, iyi bir çocuk olursanız şirinleri de salakça bir cümle devamı oldu. Evet. Amca ananası kessen benim cümlemi unuttu insanlar. Vay be, Asyalı amcam benim. Evet, bu ne yapıyor? Bu limon. Limon mu bu, ne böyle? Bak bütün kabuğunu lakır lakır koparıyor. Portakal da olabilir, mandalina da olabilir, bilmiyorum. Yeşil bir meyve ama. Ama oraların portakalı belki yeşildir, belki farklı bir meyvedir ama soyması hoşuma gitti. Güzel soyuyorsun, takdir ettim. Böyle soyma görmedim yani. Bak bir de makineden geçiriyor. Hem biraz hızlandırılmış bu videolar, o yüzden de böyle şey gözüküyor ama gene tebrik ettim, bak hepsini de doğradı şimdi. Burada da bir kokonat. Kokonat yapıyor herhalde, bak bak kılıç. Kılıcı nasıl kullanıyor bak. Açıyor, içini boşaltıyor ve kesmeye devam. Evet, kokonat. Survivor'da yediklerinden işte kokonat. Niye böyle benzetme yaptım bilmiyorum ama helal olsun. Kılıçla mılıçla tutuyor kokonatı. Adam kral. Bak sağdaki yavaş yavaş çalışıyor. Bu reise bak. Takır takır doğuruyor bak. Sağdaki yavaş, soldaki muhteşem. Bu da mı kokonat? Evet, bu da kokonat. Bu da kendi maçetesiyle kırıyor kokonatı. Bu arkadaşımız da mandalina doğuruyor herhalde. Ne mandalina değil bu. Farklı bir meyve ama üçgen şeklinde güzel doğradı. Güzel doğradın ha. İyisin ha. Bak sivri yaptı bir de. Ne acaba bu? Merak, canım çekti. Öyle güzel doğradın ki canım çekti yani. Yoksa çekmez biliyorsun. Bembeyaz bir şey kaldı. Şimdi bunu lak diye ısırıp yiyebiliyor musun? Kokonat da doğramış olabilir şimdi öyle yaptığına göre. Bu da elma doğuruyor. O armut. O iyi doğuruyor ha. Kılıçla elma doğrayan helal olsun. Biz meyve bıçağıyla zor yapıyoruz. Kılıç güzel. Ha, paket şeklinde satıyor bir de meyveleri. Güzel güzel. Elma elma. Koy öyle içine, hazırla. Paket yap. Aferin. Evet, burada da adam matkap kullanarak buzun içini deliyor ve bir şeyler yapıyor. Matkapla. Ne yapıyor acaba? Merak, içine bir şeyler sıkıyor. Boya moya sıkıyor içine. Ve o reis gül yaptı. Tebrik ederim. O burada da o bütün orta o deliklere şey sıkıyor. Krema sıkıyor bak. Hani tek dokunuşta bak tık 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 yapıyor bak. Helal olsun, tebrik ettim ha. Tık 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 tık. Tam hepsine doğru doğru yere sıktın mı bir göreyim bakayım. Aferin aferin. Ha, şey yapıyor. Krep krep yok, neydi bu? Waffle yapıyor, waffle. Canım çekti. Bak alttan da döküldü bütün waffle'lar. Aa. Bu reis de ne yapıyor? Peynir mi kesiyor? Peynir mi bu? Ne bu? Peynir kesiyor herhalde. Bu da soğan. Soğan doğruyor. Elma da olabilir. Ne olduğu o kadar önemli değil. Çılgınlarcasına kesiyor. Elini kesme, dikkat et. Böyle yapmayın siz. Elinizi kesersiniz. Ben de keserim. Kim herkes keser yani böyle yaparsa. Ve soğan doğramış, evet. Yok, elma da olabilir. Umurumda değil. <laughs> Rahatladım.
Biraz versene. <laughs> Geçti. Bu reis ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun reis? Amca ne yapıyorsun? Oo. Amca bir sıvı bir şeyler yapıyor orada ama ne olduğunu anlamadım. Oo bak. Atıyor havaya ve hepsi içeri düşüyor. Reis birinin kafasına gelecek bak, sonra göreceksin ama o hareketler olmuyor bak, arkadaki adamın kafasına gelecek. Bu ne yapıyor? Bu da ısılı bir boya yapıyor. Diğer amca gibi herhalde. Bak kesiyor kesiyor bir şeyler yapıyor. Ne yaptın sen şimdi? Slime mi yapıyorsun? Ne slime mi yaptın sen şimdi? Slime mı bu? Makineden falan geçiyor. Aa, şeker yapmış. Şeker yapmış. Eline sağlık ha. Canım çekti. Baba baba nasıl soğan doğuruyor bak. Bak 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 ne kadar ince doğuruyor soğanı. Tebrik ettim, takdir ettim ve alkışlıyorum. Ben hayatımda böyle soğan doğrayan görmedim. Minnacık soğan doğrama taktiği. Bu adamdan öğrenebilirsiniz. Burada ne var? Burada bir tost yapıyor. Evet, bu tost Erol. Kesin tost Erol. İnanıyorum bu adamın tost Erol olduğuna. Çünkü kimse bu kadar hızlı tost yapamaz. Bak hamburger. Hamburgerli tost yapıyor herhalde. Ekmekleri şu an hazırlıyor. Isıtıyor ekmeklerin hepsini. Koydu ekmekleri yerlerine. Şimdi temizliyor o ekmekleri. Reis hızlı yaptığı için takip edemiyorum ben de. Bak şimdi yumurtalar geliyor bak. Bak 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 bak. 6, 7, 8. Bütün yumurtaları harcadın sen şimdi oraya. Kim yiyecek o kadar yumurtayı? Bak bak yumurtaları nasıl çeviriyor. Bütün 6-7 tane yumurta kırdın oraya ama. Bakalım ne yapacak. Bütün tepsiye yaydı o 6-7 yumurtayı. Yumurtanın beyazı da piştiği için direkt böyle hamurmuş gibi gözüküyor. Ama hamur değil. Şimdi diğer yumurtaları da alıyor. Baba baba yumurta şovunu gördünüz mü? Yumurta şovunu reis. <laughs> Sen yumurta men misin ne? Bak, bir sürü yumurta kırdı yalnız. Bütün paketi boşalttı oraya. Ne olacak şimdi? Hala da atıyor bak. Kimi öldüreceksin oğlum o kadar yumurtayla? Tamam, şimdi yumurtaların üstüne sucukları yerleştiriyor. Onlar ne büyük sucukmuş yalnız, onu da fark ettim de. Spatula'dan büyük sucuk veya köfte de olabilir bunlar, bilmiyorum. Ama muhtemelen köfte ve sucuk değil. Üstüne ketçap sıkıyor çılgınlarcasına. Reye iyi sıktın ha, iyi sıktın. Şimdi ne var? O bir barbekü sos falan atıyor herhalde. Bir şey daha atıyor ama anlamadım. Başka ne var? Hardal, hardal. Ya bir düzgün çevirme, düzgün sık şunu, canım çekti zaten. Bütün böyle o çok kalorili oldu şimdi, ben bunu yiyemem. Kilo alırım. Bir de üstünden son bir mayonez geçiyor. Şov yapıyor sanki. Evet, yapıyor zaten. E şimdi onu kapatıp ne yapacak? Hamburgerlerin içine mi koyacak? Ben anlamadım. Şimdi bekliyoruz. Yumurtayı kapattı. Oo, yumurtayı altlı üstü kapattı. 20 tane yumurtayı. Şimdi bohça yaptı yumurta ve etten. Ha şimdi bunları bölüyor. Sonra bir de dörde bölüyor ki et var çünkü her birinin içinde. Oo, bu etleri de hamburgerin içine koyuyor abi, pratikliğe bak.
Pratikliğe bak, yumurtalı etli bir şeyler yaptı. Ketçaplı metçaplı ketçap falan hepsi içinde, tadı çok güzeldir. Cidden tadı çok güzeldir. Yani öyle tahmin ediyorum. Canlı çekenler yazabilir. Şimdi o hazırladığı ekmekleri lakır lakır yerlerine koyuyor. Reis ne yaptın be? Valla şov şov yaptı bak, bir de hepsini takır takır kapatıyor. Bir tane. Sadece tek dileğim bana bir tane yolla kargoyla. Burada da çılgınlarcasına soğan kesen bir reis var. Bak nasıl kesiyor soğanı. Abi ben daha deminkine en büyük soğan kesici demiştim. Bu ondan da büyük. Bak nasıl soğanı kesiyor. Bir de eldiven de yok. Böyle yapma bak, parmağın kopacak. Bu krema yapıyor. Oo, pasta yapıyor herhalde, evet. Pastanın kremasını düzleştiriyor. Vay be. Senin gibi pasta yapmayı nereden öğrendin he? Ama güzel yaptı. Öyle şeyleri tatmak büyük şey yani, büyük. Ne olduğunu çıkaramadım. Büyük lütuf. Çünkü profesyonel yapılıyor ya böyle. Bir şey profesyonel yapılınca çok daha güzel bir şey çıkıyor karşınıza. Her zaman profesyonellere inanın. Çakmacı olmayın. Bak bak. Oo, krema sıkıyor. Gördünüz mü nasıl krema sıkıyor? Şimdi o sıktığı kremayı da düzleştiriyor bak bir yandan. Bir yandan pastayı çeviriyor, bir yandan da sıktığı kremayı düzleştiriyor. Bir yandan da üstte sarı şey sıkıyor. Şimdi üstte de çikolata sıkıyor. Sonra o sıktığı çikolatayı düzleştirecek mi? O alev. Alevle ne yapacaksın? Aa, köşelerden şey alıyor. Süs yapıyor şu anda. Parça parça. Bütün köşelerden. Sen var ya muhteşemsin. Alevle yaktı mı oraları? Yok, bir tane boruyla. Boruyla şey yaptı. Ve üstüne de şov yaptı, şey koydu. İşte pasta böyle yapılır. Seni alkışlıyorum reis, neler yaptın. Oo, amcaya bak. Bütün gazoz kapaklarını lakır lakır açıyor, bak bak bak. O kadar hızlı açıyor ki artık gaz fışkırıyor sırf hızlı açılmasından dolayı. Bu da para sayıyor. Bankacı. Böyle para saymadım. Maşallah maşallah. Takır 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 takır. Takır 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 takır. Abi kaçırmıyorlar mı ya? Yani kaçırma riski çok yüksek. Para sayma makineleri var, onlardan alın. Bak bu da bu daha profesyonel. Bu 5 parmağıyla saydı. Bak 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 nasıl sayıyor bak. Bak görüyor musun? Beşli beşli abi bu çok daha profesyonel ama hata yapma oranı yüksek çok. Burada da boyacılarımız var. Oo, o bak hem ayaklıklarla üste çıkıp üstten boyuyorlar ve bunlarla yürümeyi çözmüş adamlar. Helal olsun be. Ve patır patır da boyuyorlar. Ben bir boyacının üstleri boyamak için böyle yaptığını görmemiştim. Bunlar taktik, helal olsun. Bu ne yapıyor? Elinde matkap var. Elmaya matkabı soktu. Oo! İşte bu, işte bu, işte bu. Görmek istediğim taktik buydu. Makinalardan yardım alan. Bunu kendi eliyle çevirip bir anda soysa tabii daha çılgın olurdu ama.
Yani ne havası bu bunun, biliyor musunuz? Böyle bu tür ülkelerde böyle bir akım var, böyle yukarıdan bir şey boşaltıyorsun. Bu ablalarda ne yapıyor? Gelen paketleri kutusuna koyuyor hızlıca. Makina hiç durmadan deliler gibi hızlı atıyor ama kadın çılgınlarcasına tutuyor bak. O kadın yoruldu, şimdi diğeri yapıyor. Bu da çılgın bir et kesicimiz. Canım çekti. Nusret mi sen mi reis? Aa, kanlı. Kanlı kanlı ve böyle az pişmiş, orta pişmiş, ideal. Güzel güzel, canım çekti. Vallahi ben yemek de yemedim, karnım da aç. Ah, bu ne? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? O ne? Masayı sildi he. Anlayamadım bir an masa olduğunu ama seni takdir ederim. Sen bir reissin. Böyle bir masa silme görmedim. Alkış. Bir daha izlemek istiyorum. Bak bir daha izle bak. Bütün çöpleri lakır lakır alıyor. Hepsini atıyor, sonra cebinden hızlıca şeyi çıkarıyor. Pat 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 siliyor. Havada çeviriyor. Bir de şov yapıyor aynı zamanda. <coughs> Of. Bir daha takdir ettim seni. Oo, oo, bu efsane, bu efsane. Bak gözlemeyi açıyor ve yana fırlatıyor havadan, ilerideki adam tutuyor. Bir de elimle gösteriyorum, siz görüyormuşsunuz gibi. Helal olsun. Helal olsun. Hangisinin işi daha zor acaba? Atanın mı, yakalayanın mı? Yakalamak da zor çünkü böyle böyle. Sen ne yapıyorsun? Kağıt helva. Ne bu? Kağıt helva mı? Ne bu? Kağıt. Kağıt katlıyorum. Peçete katlıyor herhalde. Ama bu da bir iş. Bir süre sonra bu kadar çok yaptıktan sonra işi çözüyorsunuz böyle. Eliniz otomatiğe bağlıyor ve zekiyseniz daha hızlı yapmaya başlıyorsunuz. Yani zeki insanlar yorumlara yazsın. Biliyorum hepiniz zekisiniz. O ne yapıyor? Ağzıyla ağacın kabuğunu şey yapıyor. Oğlum ağzın kırılır lan. Bak ağaç mı o? Ne, bir meyve. Bir meyve aynı, ağaç değilmiş. Ağzıyla soydu ama. Sen ne yapıyorsun amca? O tuğlayı dizişe bak. Abi sunu dizişe bak. İşte böyle olursa herkes bir iş 10 günde değil bir günde biter yani. Bu kadar hızlı dizdiğini düşünsene mesela normal 3-4 kişi bu adamın dizdiği 10 saniyede tuğlayı 4-5 dakikada düşer. Yani bir garip bir hesaplama yaptım ama öyle. Bak kadın da şey çakıyor. Lastik çakıyor. İyi, harbi iyi çakıyor ama takdir ettim. Güzel lastik yapıyor. Yani kadın erkek işi diye ayrılmaz böyle şeyler ve helali var. Çok iyi yapıyor. Benim bilmediğim bir şey mesela. Para saymada bir üst level daha. Daha demin parmağıyla sayanın bir üstü bu. Baksana daha hızlı sayıyor parmaklarıyla. Abi böyle bir şey yok. Böyle para sayma yok. Gerçekten böyle bir para sayma yok. O bu da pizza kutusu hazırlayan. Pizza mı? Ne kutusu, bir kutu hazırlıyor ama. Bu kutu hazırlayanlar da çok iyi ya. Baksana ne biçim hazırlıyor.
Pizza pişti. Pizzayı koydu. Döldü pizzayı. Kutusunu katladı. O Domino's pizza reklamı. <laughs> Ama helal olsun. Sen iyisin. Sen manyak, hem kesiyor hem de katlıyor be. Helal olsun be. Ama ne diyoruz arkadaşlar? Hızlı işe şeytan karışır. Sen ne yapıyorsun? Aa, pilav. Pilavlı bir şey. Aa, bunu daha önce görmüştüm. Çok karnım acıktı şu anda. Yanıyorum. Ben niye yemek yemeden böyle video izliyorum bak. Bak nasıl yapıyor bak. Pilavı alıyor, dolduruyor. Pilavı alıyor, dolduruyor. Ve servis ediyor tabağın içine. Pilavı alıyor, dolduruyor ve servis ediyor. Güzel. Evet, sen ne yapıyorsun reis? Oo. İşte ama okumadan imza atıyorsun hepsine, böyle olmaz. Ha yok, şov yapıyormuş. Bu da kargocu. Dergi kargoluyor galiba. Bir şey kargoluyor. İçine koyuyor poşetlerini ama çok iyi yapıyor. Takdir ettim. Alkışlamak istiyorum seni. Burada ne var? Oo, burada tabak, çanak atıyorlar. Hepsini içinde tutmaya çalışıyor bak. Hepsini diziyor. Ona fırlatıyorlar rastgele. Bu adam da diziyor. Adam çıldıracak birazdan. Kafasına kafasına atıyorlar bak. Tepsi, yemek tepsileri. Ya insan gibi atın şunu deyip kafalarına fırlatacak şimdi adam. Bu ne yapıyor? Ha, bu da pizza. Pizza kutusu ama diğeri daha azlıydı. Evet, diğeri daha azlıydı. Bu bir şey yapmıyor. Diğeri hem pizzayı kesiyordu hem de kutuya koyuyordu bu senin bunu hazırladığın sürede. Teessüf ederim yani. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hızlı çalışan insanları izledik. Ben bayıldım. Çok iyi çalışıyorlar. Bir şeyin hak ettiği emeği vererek güzel çalışmak dünyanın en güzel şeyi. Siz de hızlı çalışın demiyorum ama bir şeyi emeğini vererek, hakkını vererek yapın ve sevdiğiniz şeyi yapın. Sevdiğiniz şeyi yaparsanız en güzel iş sizin olur. En güzel hobi de sizin olur. En sevdiğiniz hobiniz işiniz olur. De böyle. Böyle video istiyorsanız işte videoyu beğenmeyi unutmayın. Yanında çıkan videoyu tıklayarak diğer videolarıma gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Buradan abone, buradan videolarıma tıkla. Buradaki videoları tıklayın. Bak bekliyorum. Tıklamazsa ayıp edersin. Yemin et, tıklayacağına yemin et. Ettin artık. Tövbesi geçmez. Etmediysen de ben dedim bir kere tıkla yani, ne olacak? Ne olacak? Bir kere tıkla şu videolara, yandakilere. Abone de ol. Ayıp ettin, tıklamadın.